Merhaba arkadaşlar, bu sefer e, bir çekiliş videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. E, nedir bu çekiliş? E, ekranda gördüğünüz gibi e, dört adet Minecraft Premium çekilişi arkadaşlar. E, gerçek bir çekiliş arkadaşlar. E, tamamıyla prim amaçlı ya da böyle milleti görüntülenme amacıyla çeksin diye bir video değil. Gerçekten veriyorum arkadaşlar. E, Minecraft T T sitesinden aldım. İsimleri bazılarını değişik. İsim değiştiremiyorsunuz ama e, skin'i değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. E, kendi skininizi uygulayabilirsiniz. E, şimdi geçelim arkadaşlar e, nasıl bir çekiliş olacağına. E, çekilişimiz arkadaşlar e, sıfır sekiz sıfır bir iki bin altı tarihinde, yani ayın sekizinde belli olacaktır arkadaşlar. E, ben şu anlık böyle diyorum. E, ne kadar kişi gelirse e, o kadar şey. Ayrıca bu dört tane Minecraft Premium'la kalmıyor. Yanında ekstra iki tane Steam'den e, gift code var. Bu aynı kişiye de çıkabilir premium olana. Tamamen sizin, sizin şansınıza bağlı bir şey arkadaşlar. E, bu şey hmm, böyle birileriyle torpil olarak da yapmayacağım. Sizin katılımınıza bağlı. Yani atıyorum işte videoya en çok atıyorum ee, mesela misal Alper daha çok yorum atıyor, beğeni atıyor, paylaşıyor. Tabii ki de bunu yapmayacağım. Ee, kime çıkarsa. E, şimdi arkadaşlar katılım şartlarını alayım. Gördüğünüz gibi ekranda da mevcut. Belki görünmüyordur, silik biraz. Kanala abone olacaksınız tabii ki de. E, bütün videolarıma beğenip e, hakaret olmadan bir yorum atarsanız e, bu da geçerli oluyor. Ayrıca e, videonun altına Facebook veya Skype adresiniz ve ayrıca e-postanız mevcut olsun arkadaşlar. E, bunları e, çekilişte belli olacaktır zaten. E, çekilişi video zaten alacağım. Hangi kimler çıktı diye. E, bunu size belirteceğim arkadaşlar. Ayrıca e, bunu arkadaşlarınız, arkadaşlarınızla da paylaşırsanız e, onlar da gelsin arkadaşlar. E, onlar da premium ya da gift code sahibi olsun. Ayrıca e, Steam'de Steam'i olmayanlar, anlamayanlar varsa e, benle tekrardan Skype'ten iletişime geçebilirler. Skype adresim aşağıdaki hakkında menüsünde mevcuttur arkadaşlar. E, bunu diyeyim size. Dediğim gibi hiç torpil bir şey olmayacaktır. Sadece kim çıkarsa arkadaşlar. E, ben ekipmanlarımı alırken e, para biraz bana fazla az geldi. Yani ekipmanlarına göre klavye falan, yani bana benim bütçeme göre az geldi. E, artan para ve inen elde kalan parayla vereceğim bunu arkadaşlar. Zaten ben aldım dört tane premium, iki tane de gift code var. E, elimde şu an, yani onlar elimde var. E, bunları artık sahiplerini bekliyorum yani. Onu diyeyim size arkadaşlar.
Dediğim gibi hiç torpilli bir şey olmayacaktır. Ee, yorumlara hakaret içerici bir yorum atmazsanız sevinirim. Ee, yani atmayın. E, tabii ki de bu sizi e, diskalifiye etmeyecektir. Sadece e, şansını da değil de yani içimden vererek vermeyeceğim o hesabı. Onu demek istiyorum. Ee, fake hesaplar açıp da gelmeyeceğim buraya. Yani tamamıyla e, hakiki kanallarla sizler sizler çıkacaksınız arkadaşlar. E, şifre skin'i değiştirebilir arkadaşlar. E, bunu kendiniz zaten Minecraft'ın normal sitesinden de Minecraft City'den de ayarlayabilirsiniz. E, bunu belirteyim arkadaşlar. Ayrıca e, hepsi bronz paket arkadaşlar. E, bütçem ona yetti diyelim şu anlık. E, öyle diyelim arkadaşlar. E, ayrıca e, bu videoyu eğer bir, tabii ki de benim abone sınırı değil ama bu video özel bir otuz like olmayacak. Tabii ki de olursa arkadaşlar e, Google Play e, çekilişte yapacağım. O zaten elimde. Bana bir çekilişten gelmişti. O da bana bir çekilişten gelmişti. E, yanında bardak falan. E, bana da o bir neydi ablanın ismi ya? Unuttum. Pelin abla mıydı? Neydi? E, bir tane grafiker ablamız vardı. E, onun çekilişinden gelmişti bana da Google Play e, yirmi beş liralık kod. Eğer bu videonun özel bir otuz like gelirse onu da belki sizlere e, bir şanslı kişiye, bir şanslı elemana gönderebilirim. Dediğim gibi hiç torpil şey yoktur. E, bu videonun sonuna geldik diyelim. Ayrıca yarın pazar bildiğiniz gibi tatil günü. Evet ve ayrıca video günü. Gördüğünüz gibi e, bugün bir Skywars atmaya çalıştım zaten. E, bu akşam da videolar çekeceğim. Yarın artık kısmet satacağım. E, bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız like ve unutmayın. E, bu çekiliş özel bir like beklemiyorum sizden. Sadece e, yorumlarınızı bekliyorum. E, bunlar benim için önemlidir arkadaşlar. Tabi beğeni atın yine de yani. Atmayın demiyorum. Ama e, öyle yani. Anladınız siz. E, bu videonun sonuna geldik. Daha fazla istiyorsanız like unutmayın. Bir, son, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.